Tamamıyla odaklandım.
Vur abi. Vur abi. Vur abi, kestik abi. Tamam güzel flash aldık. Güzel güzel flash aldık. Spell. Nice kanki be. <laughs> Çekiyorum çekiyorum kesiyoruz ya. Çekiyorum çekiyorum kesiyoruz ya. Dur lan bir de gank atayım mı lan, flash yok. Çekti baba be. Çekti baba be. Çık çık, adam altı, adam altı. Adam altı. Oğlum toplayın orayı da bari. Değsin yani ha. Heh. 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 Helal. Vur kafasına vur. Rom rom rom. Rom rom. Rom bende kaldı. Oh, teşekkürler. Baba Roam. Baba yine Roam. Double alacak orada. Nereye gitti lan? Ne oldu yani? Ne oldu? Beni kestin de ne oldu? Astır be. Al kuleyi. Güzel. Hacı niye itiyorsun adamı, keseceğiz burada ya. <laughs> Dur dur tamam, daha devam et, daha devam et. Tamam çık çık şu an çık. Uf. Uf. Öl lan. Tamam. Şu an çıkalım.
Gel baba çekiyor ya. Baba acımaz acı. Siz babayı ne sandınız? Güzel. Ulan be. Girelim la. Girin acı, ben buradan çekerim bunu. Keseriz. Bak. Sattık mı ne? Of, baron da gitti. Müthiş satış ya. Ulan. Adamları tutayım dedim. Abi sen nerenin mal? Abi aptal bu adam ya. Report Cemile. Adam bizim takım baitliyor. Adamı taşıyoruz takımca. Adam bizim takım baitledi. Şuraya bak, iki dokuz oynuyor adam. G G. Kanser olacağım ya valla. Oğlum THRESH ilk defa oynuyorum lan. Bir senedir oynamıyorum THRESH. Challenger Elo'da bilmediğin hero'yu oynayıp fitlemek mi olacak? Bakacağız yani. Fitleyeceğim mi fitlemeyeceğim mi? Hep beraber göreceğiz. Ha, bu arada gençler ev çok sıcak, o yüzden atletteyim. Kusura bakmayın yani. Yoksa atlette çıkmam hiçbir zaman da. Özür diliyorum yani. Gel kanka Fenerbahçe. Kes bunu, kes bunu. Kes bunu. Ölür hadi. Ölmedi be. Oğlum ben ne yaptım ya? Kafam durdu anasını, ben niye gittim bilmiyorum.
Vur abi. Yürü git şimdi. Tamam, affettirdim kendimi. Gel baba. Gel baba. THRESH farkı ya. İşte bu. THRESH bilmiyorum ama Thresh'i çok izledik yani. Yeni açtım lan şampiyonu. <laughs> Daha yeni açtım. Vur abi kafalarına. Tamam attım Ignite, ölecek o. Vur kafaya. Tamam abi. Tamam abi. Vur şöyle. Vursana oğlum. Güzel. Reis sen ne yapıyorsun? Al fener. Bas fenere bak la oğlum adama. Oho. Çekiyorum acı. Çektim çektim. Ananı satayım. Çık çık. Çık çık. Ananı ne yapıyorsun deli? Uuu deli kesti. Uuu. Helal lan. Helal lan sana. <sighs> Baba THRESH ya. Fazla iyi olmasak da yine iş görüyoruz yani gençler. Ne oldu yani? Ne oldu? Beni kestin de ne oldu? Siz kime dalıyorsunuz lan? Hadi sersemlet. Güzel. Hayır bana fokus yapıyorlar burada. Allah Allah. Bastır, ne yapıyorum lan? Veriyoruz mu alıyoruz mu? Veriyoruz mu alıyoruz mu? Öldü Eko. Sen gel. Ee, şuna fokus, şuna fokus. Çek şunu. Ananı ulti attı. Fener, can ver. Kalkan. üçte üç. Katliam. <clears throat> <clears throat> Tamam pardon. Q'mu tutturamadık ama. Şimdi videoyu ilk defa izleyenler, beni ilk defa tanıyanlar olacaktır, diyecek ki mesela. Ulan bu mu Challenger lan? Bunun neresi Challenger oğlum? Ben ben Platinum daha iyi oynuyorum. Ben Gold'um daha iyi oynuyorum falan gibi şeyler diyecek. Zaten Thresh benim main'im değil ki, Thresh'i bir yıldır oynamıyorum ilk defa. Yeni açtım şampiyonu, bugün açtım. Böyle bir eğlencesine girdik yani. Bunun da açıklamasını yapayım, yanlış anlamasın izleyenler. Güzel. Ne oldu orada? Kestik lan. Aha. Ananı satayım, ölüyorum ben. Koruyun beni. Fener. Asist. Fre. Barona mı giriyoruz mu? Satabiliriz şu an. Şu an satıyor olabiliriz. Şu an satıyor olabiliriz. Şu an bir satış dönüyor mu? Yok. Adamlar geldi. Nice oldu bu. Nice. Çok güzel oldu. Bir Çekeyim mi? Ha, ulti attı. Vurun ağızlarına. Ne oldu ki orada? Word olmadı sanki. Bir kişi kesmişiz. Word değil ya bu. Kuleyi aldık en azından. Baba çekti yine. Kanki gel. Gel kanki. Bas kanki. Bas şunu. Bunu da çekiyorum. Ah be adam. Katliam. Pert. Pert ettik adamları. Adamları. Şimdi izleyin babayı. Hop! Ana. Ah asist ama asist. Hop! Hop! Baba. <laughs> Burada bu arada maçı kazandık diye öyle bir hareket yaptım, yoksa yapmadım. Evet sayın seyirciler. Üçüncü kulvardan gelen Samet güzel bir şekilde bot lane'i kazandı. Maçı da kazanıyor. Thresh güçlü çar. Evet. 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 Q. Bam. Hadi bitir. Hadi bitir oğlum. Vur oğlum. Ne oldu lan, bitti mi? Bitti. Evet gençler. Main destek artık. Yeni main destek. İlk defa oynadım Thresh'i. Bir senedir oynamıyorum. Yeni açtım şampiyonu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.